Hepinize selam arkadaşlar. Hiç mutlu değilim. Neden mi? Çünkü tabletim bozuldu yine. Tabletim bozuldu. Bugün sizlerle birlikte hep böyle bir şey duyuyordum. 100 blok aşağıdan samanı değersen yarım kalpten kurtuluyormuşsun. Deneyelim mi? 3, 2, 1. Geronimo. Bakalım gerçek mi? Bir kalpten kurtuldum. Yani yalanmış. <laughs> Ay. Şimdi bunu Usta Alper yapacak. Arkadaşlar bu sana hiç yakıştı bu oyun ya. Merdiven mi koysaydım acaba? Da yok ya. Yaratıcı moda geçip yaparız biz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Belki birkaç günlüğüne video gelmeyebilir. Gelmeyebilir. Şuradan hemen. Ama ben şeyden yapmıyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ölüyorum lan, ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar size de şunu göstermem gerek. İnşallah ölmem ya. Çok uzun olacak. Sizce yapabilir miyim? Ha, sizce yapabilir miyim o şeyi? Şurada da bir sürü parkurlar var. Onları da yapacağız. Merak etmeyin siz. Bismillah. Yahu. Yahu uşağım hak. Abi çok yüksek. Çok yüksek. Abi. Dur lan, eşyalarım orada mı? Aşağıda beni al diyorlar. Eşyalarım. Eşyalarım. Der misiniz? Hayır. Hayır. Kim? Oğlum, arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Muhammed yüksek bir yerden düştü. Evet arkadaşlar, benim ikinci ismim Muhammed. Girdi. Salise kala yani salise. Eşyacıklarımı alayım şuradan. Aman arkadaşlar, o yüksekten düşünce yapılmadığı için biz bunu 100 blok aşağıdan yapmayacağız. Şimdi diğer baykuylerimize geçecek. Dur, checkpoint'im hala orada olduğu için ölürsem diye de şuralara koydum işte bir şeyler. Balçık blokları. Ben artık bunun ustasıyım abi. Yorumlara yazın, büyük kule mi yoksa küçük kule mi? Ya, buralar sayılmaz. Ben burada rekor kırmıştım. Çok zor rekor geçmek. Dream'im abi ben. <laughs> Dream'e meydan okuyorum. Ben de herkese meydan okuyorum.
Geçen Cristiano Ronaldo'yu meydan okumuştum. Niçin diye sorarsanız ama neyse. Biz hemen şöyle merdivenimizden çıkalım. Löp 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 diye. Löp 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 löp. Hemen şuradan hayatta kalmaya geçelim. Tamam, güzel. Hemen şuradan balçıklarımızı açık mı? Açık. Bismillah. Gerçi bismillah hadi. Ama şu şeyleri gelmeyeceğim. Abi sadece gösterme amacıyla. Ya işte gördünüz mü? Oğlum nasıl bir dreamlik bende ya. Helal bana. <laughs> Neyse son bir kere daha yapalım o karakteri. Ya da Demir Golem'le yine bir vs atalım korkmadan. Hemen şuradan netherite kılıcımızı alalım. Oyunda keşke keleş de olsa. Oyunda var ya keleş olsun, ben herkesin içinden geçiyorum abi. AK benim en sevdiğim silah. PUBG'de hep onu kullanıyorum ben abi. Arkadaşlar bu arada gerçekten AK-47'yi çok seven bir oyuncuyum ben. Çat. Ana. Gel. Gel gel gümüle gel. Allah. Oğlum, abi bu demir golemler kolay modda çok vuruyor. Kolay moddayım abi çünkü hızlıca şeyi bitirmek istiyorum. Gel. Gel oğlum. Gel babana. Gel babana. Civciv çıktı. Civciv çıktı. Oha. Demir golem sen şanslısın. Civciv çıktı. Yeni oğlunuzu kabul ediyor musunuz? Evet diyecekti. Çat. Çat ya, yapamadım onu. Çok güzel olacaktı. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Onu <gasps> hayır, öleceğim öleceğim, kaç kaç kaç. Oğlum 100 blok ne kadar yüksekteymiş ha. Lan ay, şunu da yiyeyim. A 53. <laughs> Rize Rize. Gel vur beni. Abi ben niye enerji yapamadım? Gel sıkıysa buraya gel. Sıkıysa buraya gel bir de. Sıkıysa buraya gel. Burası ringimizdir. Ay yavaşladı, çok güzel. Sen la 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 la. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Oh, nasıl satayım gelmiş. Ç, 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 Kaç kaç kaç. Geliyor musun hala? Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Mal, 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 mal. Abi çok mal bu demir golemler. <sighs> Neyse geliyorum lan. Adamsan gelirim ha.
İnanamam bir kere. Sen oraya kaçtın o yüzden adam değil madamsın. Madam küre hem de.
Bana laf edersin ha. Dream Alper bunu yapar ki. Yapacağım ben bunu. Yapacağım ben bunu. Abi demir golemi hiç dayak yemeden öldürebilen varsa yuh. Ama saldırarak ok mok falan yok. Hop. Ay. Köşeye sıkıştım. Lan koş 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 koş. Beni buradan atsa bir boğukların yanına düşerim, beni öperler. Zaten büyülerim de bitmek üzere. Tam zaman. Mal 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 mal. <laughs> O silah keşke blok krizide de olsa ya. Lan ya. Oha. Yeni bir şey icat ettim. <laughs> Ama neyse. Kaç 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 kaç. Dibimde abi, dibimde. Ama yeter ya, sıkıldım. Biraz öldürek mi onu? Öldürek mi? Öldürelim ya. Oğlum o beni mi ben mi onu öldüreceğim, o beni öldürecek belli değil. Böyle altı. Teşekkürler. Artık daha enerjik. Enerjik. Hop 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 hop. Vur bana. Teşekkürler. Yeter lan. Senden erkek gibi dövüşelim, tamam mı? Abi sen de bir kere unutturamıyoruz ki seni kendimizi. Allah. Neyse son bir kere de emerci yapalım, videoyu kapatalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Her bir like bu demir goleme bir tokat. Evet, like attınız ve ben güçlendim. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ne diyorduk? Tabii ki de bilmiyor musunuz? <laughs> Bilmiyorsunuz söyleyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.